Arkadaşlar merhaba, ben Özgür Maral. Bugün cumartesi günü ve firmada şu an kendi firmamızda yatırımlar kapalı. Dolayısıyla bir video çekmek istedim. Bu video çekmemdeki amaç düşük bütçeli arkadaşlarımızı düşünmek, farklı trade, farklı broker firmalarını incelemek. Özellikle Azerbaycan'dan bana çok sayıda mail geliyor. Çok sayıda mesaj ulaşıyor. Yani onlar nedense firmalar Azerbaycan'a az trafik veriyorlar veya vermiyorlar. Onları da düşünmek lazım diye düşündüm ve Olymptrade adındaki az önce internette gördüğüm bir firma bir incelemeye aldım. Beraber bakacağız, inceleyeceğiz. Bu biliyorsunuz şu an yabancı dil üzerinde gözükmekte. Bunu Google Chrome kullananlar sağ üst tarafta Google çevirici var. Bu sayfayı çevir diye. Oradan basıp direkt çevirebilirler. Anlayabilecek bir pozisyona gelir. Olymptrade 60 saniyede falan filan 10.000 dolarlık ücretsiz demo hesabı açtırıyor. Gerçek para ve ticaret. %80 kar veriyor. 10.000 dolarlık ücretsiz demo hesabı. 10 dolara gerçek hesap açılabiliyor. En düşük para çekme miktarı 10 dolar. Bazen soruyorlar bana arkadaşlar, yani neden bu tip firmalarda yatırım yapmıyorsun diye. Yani ben düşük, yani hiç alışık olmadığım bir şey yani çok düşük miktarlarda yatırım yapmak, çok düşük miktarlarda para çekimi yapmak hiç yani alışmadığım için bana uzak geldi her zaman. Ama ilgimi de çekmiyor değil. 1 dolara minimal yatırım, yani en küçük takasınız 1 dolar olabiliyor. 10 dolarda hesap açılabiliyor. 20 ülkede çalışıyor. 1 milyon 616 kayıtlı kullanıcı var. 1,5 milyondan fazla. Ve para çekim kredi kartıyla, Visa ve Netelerle oluyor imiş. Evet, şimdi tekrar dilini eski durumuna getirelim. Orijinali göster. Bir demo hesabı açalım bakalım ne gözükecek. Yani platformu nasıl?
Ne oldu şimdi? Buradan mı açacağız? Buradan mı yoksa? Bir saniye arkadaşlar. Evet, neden böyle bir şey yaptık? Facebook'umuzla bağlanalım bakalım. Özgür. E-mail istiyor. Dolar veya euro ile yapılacak. Arkadaşlar burada mailimizi istiyor. Telefon numarasını yine kafadan atacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ararlar da canımızı sıkarlar. Kafadan sıkıyorum. 532 438 90 56 diye attık. Dolar olarak yapmak istiyoruz. Start trading. Trade'e başla. 10.000 dolarlık bir demo açmış oluyor. Şimdi Facebook'umuzdan kapatayım izninizle. Evet. Türkçe'ye çevirelim mi arkadaşlar? Biraz daha rahat anlayalım değil mi? Çevir diyelim bakalım. Bu alanda döviz çift hareketinin fiyatını görebilirsiniz. Tamam. Sonraki adımda size döviz çiftini siz de seçebilirsiniz. Buradan herhangi bir çifti. Peki sonraki adım 1 dolara bile konabiliyor demişti. 1 dolar. Sonraki adım 1 dolara bir %10 mu diyor? Neler öyle yaptı? 1 dolar olduğu için bakacağız arkadaşlar. İnceleyeceğiz. Platformu tabi bilmiyorum. Evet.
10 dakika. Acaba bu hafta sonuna denk geldiği için mi daha küçük 60 saniye falan yok gözüktüğü kadar. Bir de hafta içi bakacağız tabii buna arkadaşlar. Teknik analiz, göstergeler, bir ticaret aç. Bakalım. Burayı bir inceleyelim. Herhangi bir ticaret aç diyor. Kapatalım. 10 dakika görünümü, 1 saatlik görünümü, mumla görünüşü, alıcıların durumu, 1 dakikalık bu şekilde, 5 dakikalık bu şekilde yukarı doğru bir çıkış sergiliyor. Şu an hafta sonu olduğu için tabii ben kendi trade'imi açamıyorum. Çünkü trade benim başka kanallara bağlı ve hafta sonu çalışmıyor. Teknik analiz neymiş bakalım. Teknik analiz burada gösteriyor. İndikatörler, Bollinger Bandı, parabolik SAR, aligatör, moving average bu şekilde 1 dakikada, 5 dakikada nasıl yükseliş olarak gözüküyor. Mumlar şu şekilde veya bu şekilde veya bu şekilde olabilir. Yükseliş gözüküyor burada şu an. Bitcoin. Bitcoin'le ne işimiz var diyeceksiniz şimdi. Peki tekrar dönelim. Bitcoin değil de biz döviz çiftlerini acaba nereden bulacağız? İlk defa açıyorum arkadaşlar. Ben de arıyorum şu an sizinle beraber. Bakın burada ne var? Mevduat, para çekme. Türkçe. Olay Türkçe. Onu görebiliyoruz. Tutar. İşlem süresi 1 dakika. Buradan seçiyorsa. Kaç dakikalık işlem açmak istiyorsun? 1 dakikalık diyor mesela. Evet. VIP. Rapor sezon. Benim esnaf. Biz Türkçe yaptığımız için Türkçe gözüküyor değil mi? Yok, orijinali gösteriyor. <laughs> Biz Türkçe yaptık da ondan dolayı oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. 5 dakikalık vaziyetine bakalım.
Deneyeceğiz şimdi ama tabii ben şeyi arıyorum şu an. Döviz çiftlerini arıyorum. İşte burada %80 ödeme teklif ediyor. Ne diyor? Kapalı diyor. He, tamam. Hafta sonu döviz çiftlerine çalışmıyor anladığım kadarıyla. Bunu bir ara arkadaşlar hafta içi bir gün bunun şeylerini çekeceğim. Videolarını. Yine de bir Türkçe bakalım bir. Kapalı ve 30 Ekim'de başlayacak diyor. Tamam. 30 Ekim yani yarın. Acaba çalışan var mı bunların içerisinde? Şu an çalışan var mı? Bütün çiftleri burada görebiliyoruz. Yapılacak yatırımları. Şuradan bakalım. Mesela bu çalışıyor mu? O da çalışmıyor. Mesela döviz çiftleri çalışmıyor şu an. 30 Ekim'de diyor açacağız diyor. Vaziyeti diyor. Evet. Bu da 31 Ekim'de açılacakmış. Bazıları pazar günü, bazıları pazartesi açılıyor. Ben size açıp şey yapacağım arkadaşlar bunu. Pazar günü belki çekeriz bir iki video. Pazartesi de öyle yine. Peki bu %10 ödeme teklif ediyor. Şu avro, ABD dolar çalışıyor mu acaba? Kapalı diyor. Altın 30 Ekim'de. Bir tek Bitcoin mi çalışıyor şu an? Bir tek Bitcoin çalışıyor. Bunu bir az bir deneyelim madem açtık. Bitcoin'i bir daha bir teknik analizine bakalım şurada. Genel bir yükseliş var. Bir dakikada ne durumda? Yani indikatörlerden Bollinger Bandı, indikatörlerden Moving Average'e bakmıştık. RSI'ye bakalım. RSI kaç kaç ayarlamışlar? Şurada RSI'yi görüyoruz. Yani bu şekilde şey yaptırıyor. Açıyor. Aşırı şeye gitmiş arkadaşlar bu anladığım kadarıyla. Kaç kaç ayarlamış bunu ya? Genelde RSI'ları 25'e 75 falan açıyorlar, ayarlıyorlar. Burada düşmüş ta nerede? Tekrar alınacak zamana gelmiş gibi gözüküyor. 5 dakikada bakalım ama. Burada da düşüyor. Tekrar içeri giriyor gözüküyor. 10 dakikada nasıl?
Bu şekilde gözükmekte. Peki bunların yatırımcıları ne yapıyor? Alım yapıyor. Bir deneyelim bakalım. Elimde araçlar da yok ama bakayım nasıl oluyor. Bir dakikada %20 ödeyecek. %80 ödeyecek. O da 1.20 dolar yapacak. Nasıl oluyor? Bakalım bakalım bir. Risksiz esnaf. Yukarı yukarı diyelim. Open trade diyelim. Bakalım ne şekilde bir tablosu var. Ne şekilde gösteriyor. Şurada açıldı. Son 44 saniye. 1. Şunu bir eski tekrar diline getirelim. 1 dolardan daha bir kazancımız yok. Olmadı, burayı bir 3 dolar yaparız ya. Yani atla deve değil, nasıl olsa demodur. Normalde ben bunlara yatırım yapmıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Döviz çiftlerine bakıyorum. Bunlardan çekeceğim daha sonra size. Galiba kaybettiği yazısını nasıl gösterecek bakalım. Şu an sadece platformu tanımaya çalışıyoruz. Başarısız oldu galiba ki 0 gösteriyor burada sonucu. Şimdi bir de 3'ü deneyelim bakalım. 3 aldık. Bu ne diyor? Ücretsiz Home Coverage strateji. Yeşil yandı şu anlarda. O bir daha çıkarsa bakalım ücretsiz nasıl bir strateji veriyor acaba? Stratejileri biliyorsunuz çok seviyorum. Yeni yöntemler, stratejiler, robotlar, bunlar benim ilgi alanım. Ve her zaman araştırıyorum ve araştırdıklarımı da sizle paylaşıyorum. Bunun demo linkini de vereceğim arkadaşlar. Gidip siz de bakabilirsiniz. Enteresan bir şeye benziyor. Hani yatırım miktarı küçük olanlar için ideal olabilir. Bilmiyorum. Herkes kendisi biliyor. Nereden çıkmıştı o? Kapattık. Kapattık. Ha, şimdi tekrar açıldı. Ücretsiz bir strateji vermişti ya şurada. Onu keşke az evvel basaydık. Evet, böyle gösteriyormuş. Bakın. 3.3 dolar kazandınız. Gerçek yatırıma gidin falan filan diyor. Acaba gerçek yatırıma git desek nasıl para yatırtacak? Ben bir de onu merak ediyorum. Bakayım. Depozit. Bu ara paramız arttı mı? Az sonra görürüz onu. Pardon.
Anlamaya çalışıyoruz şu an. Deposit diyelim. Reel paramız yok. Sıfır tabi. Evet kıymetli arkadaşlar. Bunu da göstermiş oluyoruz. Neteller. Bunlar aracı kurumlar arkadaşlar. Şunlar. Şunlar sizin kredi kartınız. Kredi kartıyla yatırım yapabiliyorsunuz. Şunu tavsiye ediyorum. 100 dolara 100 dolara da bonus veriyor. Şunlar sizin dediğim gibi kendi kredi kartınız. Şunlar aracı kurumlar. Neteller, Skrill, WebMoney, Kiwi, Yandex, WhatsApp. Netellere ve Skrill'i biliyorum ve kullanıyorum ara sıra. Yani hiçbir sorun yok bunlarda. Çok ufak bir komisyon kesiyorlar tahmin ediyorum. Alıyorlar. WebMoney de aynı şekilde. Kredi kartınızdan da yapabiliyorsunuz. Bunlardan mesela Neteller'e baksak nasıl oluyor acaba? Neteller'e basalım. Neteller, Skrill, Skrill'ler. Peki bakalım. Depozit 200 dolar. Peki en düşük acaba kaç dolar yaptırtacak? 10 dolar oluyor mu mesela? 10 dolar diyor diye arkadaşlar. 10 dolara bonus vermiyor. Veya bonus istemezseniz buraya tıklıyorsunuz. Bonusu tekrar burada bir defa daha açıklayayım arkadaşlar. Yani bonus arkadaşlarım bir kısmı bana maille dönüyorlar. Bonus şu. Yani diyelim ki bonusu tekrar açalım. Mesela 100 dolar. 100 dolar yatırdınız. 100 dolar bonus verdi. Şimdi para çekme az önce okuduk ya arkadaşlar. 10 dolar diyor minimum para çekme miktarı diyor. Bu 100 doların 30 katı işlem yapmadan, ticaret hacmi yapmadan, yani artı eksi kazanç kayıp bütün hacim toplam yani 3000 dolarlık bir yüzün 30 katı 3000 dolar bir alım satım yapmadan size para çekme şansı vermiyor. Bonusun dezavantajı bu. Avantajı da paranız artıyor. Paranız büyümüş oluyor. 200'e 200 büyümüş oluyor. Ama onları düşünmek lazım. 10 dolar yaptırtıyor mu? Bakalım depozit 10 dolar yaptırtacak mı? Payment. Bakalım nereye bizi götürüyor? Skrill'e götürüyor. Evet, Skrill'e götürüyor ve sizin Skrill hesabınız olması gerek tabi burada. Daha önceden Skrill'de de bir account, yani bir hesap olması gerekmekte. Şifrenizle giriyorsunuz ve oradan yatırım yapıyorsunuz. Evet. Veyahut da işte Neteller olsa bu. Netellerden bakalım diyor. 10 değil de hadi 100 doları kabul edelim. Mesela yani. Bonusu da kabul ediyoruz diyelim. Onu önermiş. Account. Account diyor ne kadar? Siz diyor. Aa. Vertical. Neyle yatırıyoruz ki bunu şimdi? Netellerle. Peki 10 dolar diyelim bakayım. Niye yine böyle yaptı? Bonussuz olsun bakalım yine. Hayır. Verification code.
Şu an niye bunu yaptı? Skrill'de Skrill işte açtı tekrar. Skrill'de de Skrill mi? Skrill hesabında da bu şekilde yine hesabınız oluyor ve 100 doları yatırmış oluyorsunuz. Netelleri kontrol edecektik. Gittik yine Skrill'e bastık. Kusura bakmayın. Orada direkt hesap istiyor. Anladığım kadarıyla çünkü o şekilde bir hesap açıyor. Kredi kartıyla olsaydı da nasıl olacak? Kredi kartıyla da kredi kartınızın normal alışveriş yapar gibi buradan işte son kullanma tarihi, arkadaki CVV kodu, kart numaranızı yazıp pay yaptığınız zaman alışverişi tamamlatıyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bu şekilde Start Trading desek veya demo hesaba tekrar nasıl döneceğiz? Trading platform. Hayır, gerçek hesapta kaldı. Demo hesabına nasıl döneceğiz? Bu demo hesabına nasıl döneceğiz? Özgür'ün demo hesabına. Özgür'ün demo hesabına bir türlü dönemiyoruz. Trade, on trade. Geri gelsek şuradan acaba olacak mı? Özgür'ün çünkü bir de demo hesabı vardı. Galiba fazla mı geldik? Demo hesabı tekrar dönemiyoruz. <laughs> Allah. Bir daha basalım. Start Trading. Start Trading de biz demodaydık ya. Withdrawal. Yatırım sonucu veyahut da işte hesabım kısmı olsa gerek. Evet arkadaşlar, yani demodan öteye şey yapamadık. Tekrar <laughs> geriye dönemedik. Bu şekilde ben size vereceğim. Kısaca bir tanımış olduk Olymptrade'i. Bir hafta sonu videosu olarak bunu sizle paylaşıyorum. Hafta içinde de veya yarın da bunun gerçek hani döviz çiftleriyle de bir alışveriş yaparız. Bakarız bir ne oluyor ne bitiyor diye. Hoşçakalın arkadaşlar.